Türk futbolu artık yeni bir döneme girdi. Bir şehrin inancından doğan arma önce Legia'yı sonra Avrupa'nın gediklisi Kiev'i yerle bir etti. Son 6 maç 6 galibiyet. Hayal gibi görünenleri gerçeğe dönüştürmek bizim elimizde. Bu yolculukta inancı ve desteği eksik etmeyelim.
Lay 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 lay. Samsunspor.
Koulibaly ile. Koulibaly topu taşıdı. Koulibaly'den Boğandilmacı. Boğandilmacı ve gol! Mustafa bitiriyor. Golle girdik maça, golle. Harika başlangıç. İkinci dakika.
Gol mü? Gol oldu ya.
Gol be! <laughs> Arada
<laughs> Vallahi ikinci dakikada gol oldu. Biz bilgi verin falan derken.
Musaba. Golcümüz Musaba.
Evet. Hay Allah ya.
Şeyde de attı, Legia'da.
Evet aynen.